Sayın yolcularımız, yıllardır sizleri evinize, sevdiklerinize ya da işinize ulaştıran ve aracımızı kullanan tren sürücümüz Kemal Melemez'e bugün bir sürprizimiz var. Şu an son seferini gerçekleştirerek emekliye ayrılan Kemal Bey'e yirmi üç yıl boyunca bayram, tatil demeden İstanbul'a verdiği emekleri için teşekkür ediyor ve sevdikleriyle birlikte keyifli bir emeklilik hayatı diliyoruz. İyi yolculuklar Kemal Melemez.
Kemal Bey, bugün emekli oluyorsunuz, son seferiniz. Bize böyle güzel bir sürpriz yapmak istedik size. Duygularınızı alabilir miyiz?
Çok güzel oldu, çok sevindim. Yani duygulanmamak elde değil. Yaklaşık yirmi üç yılım burada geçti. Hep de güzel hatıralarla geçti. Çok şükür olumsuz bir olaya rastlamadım.
Harika.
Bütün çalışma arkadaşlarıma çalışma hayatlarının devamında başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
İnşallah emekliliğin de Metro İstanbul günleri kadar güzel geçer.
Ayın başına çıktım cami budadım çıktım cami budadım. En durdum yarisine, en durdum yarisine.